Bilgisayarımıza indirdiğimiz dosyalardan siparişler nokta C S V dosyasının üzerine iki defa tıklayarak açalım. Açılan dosyada bu şekilde bir veri kümesi bizleri karşılıyor olacaktır. C S V İngilizce'de comma separated values anlamına gelmektedir. Bu dosya tipini Türkçe'ye çevirecek olursak virgüllerle ayrılmış değerler olarak çevirebiliriz. Bu veri kümemize baktığımız zaman değerlerin birbirlerinden virgüllerle ayrıldığını görebiliriz. A sütununu tutup genişlettiğimiz zaman bu verilerin yalnızca tek bir sütuna sığdırıldığını görebiliriz. C S V dosyalarının amacı bir veri kümesini sıkıştırarak daha az yer kaplamasını sağlamaktır. O yüzden genelde bir sistemden belli bir veri kümesini dışarıya aktarmak istediğiniz zaman C S V formatında aktarırsınız. Bu tür verileri analiz edebilmek için C S V formatından kurtarıp tablo haline getirmemiz gerekmektedir. Bunu yapmak için Excel'de kullanabileceğimiz metni sütunlara dönüştür özelliği bulunmaktadır. Metni sütunlara dönüştür özelliğini kullanmak için öncelikle verilerimizin bulunduğu sütunu seçiyoruz. A sütununu seçtikten sonra veri sekmesinin altındaki veri araçları grubunda yer alan metni sütunlara dönüştür özelliğinin üzerine bir defa tıklıyoruz. Çıkan pencerede iki adet seçenek düğmesi bizleri karşılamakta. Bu seçenek düğmelerinden sınırlandırılmış veya sabit genişlikli olanı seçebiliriz. Sınırlandırılmış seçeneği bizim örneğimizdeki gibi her alan virgül ve sekme gibi karakterlerle ayrılan veri kümeleri için kullanılırken, sabit genişlikli seçeneği verilerimizin arasında virgül yerine boşluk olduğu zaman kullanılabilmektedir. Sınırlandırılmış seçeneği seçili bir haldeyken bir sonraki adıma geçmek için ileri tuşuna basalım. Bu adımda verilerimizin birbirlerinden hangi ayıraç ile ayrıldığını programa bildirmemiz gerekmektedir. Sol taraftaki ayırıcılar bölümünde yer alan seçenekleri inceleyelim. Sekme, noktalı virgül, virgül, boşluk ve diğer seçenekleri bulunmakta. Veri kümemizdeki değerler birbirlerinden sekmeler ile ayrıldığı zaman sekme seçeneğini, birbirlerinden noktalı virgüllerle ayrıldığı zaman noktalı virgül seçeneğini, bizim örneğimizde olduğu gibi birbirlerinden virgüller ile ayrıldığı zaman virgül, boşluklar ile ayrıldığı zaman boşluk seçeneğini seçebiliriz. Eğer yukarıdaki ayıraçlardan hiçbir tanesi bizim veri kümemize uymuyor ise o zaman diğer seçeneğini seçerek buradaki kutucuğa dilediğimiz ayıracı belirtebiliriz. Örneğin bölme işareti ile verileriniz ayrılıyor olabilir. Bu durumda diğer seçeneğini seçip bölme işaretinde bu kutucuğa girmemiz gerekmektedir. Bizim örneğimizde verilerimiz birbirlerinden virgüllerle ayrıldığı için virgül onay kutusunu işaretliyoruz. Virgül onay kutusunu işaretlediğimizde veri ön izleme bölümünde yer alan tablo yapımızı görebilirsiniz. Verilerin birbirlerinden düzgün bir şekilde ayrıştırıldığını gözlemliyoruz. Buradaki adımları tamamladıktan sonra ileri tuşuna basarak bir sonraki adıma geçelim. Bu adımda sütun veri biçimi bölümü ile hedef bölümü bulunmaktadır. Sütun veri biçimi bölümünde ilgili sütunun veri biçimine karar verebilmekteyiz. Örneğin ilk sütun başlığımız tarih ve saat verisinden oluştuğu için ilk sütun başlığını seçtikten sonra tarih seçeneğini seçebiliriz. Tarih seçeneğini seçtiğimizde sütun başlığının G A Y yani gün, ay ve yıl olduğunu görebilirsiniz. Hedef kutucuğuna ise veri ön izlemede bulunan tablo yapısını nerede konumlandırmak istediğimizi giriş yapmamız gerekmektedir. Hedef kutucuğunun içindeki A bir yazısını sildikten sonra C bir hücresini faremizle seçelim. Bu sayede programa tablomuzu C birde görmek istediğimizi söylüyoruz. Bu üçüncü adımı da tamamladıktan sonra son düğmesine tıklayarak bu pencereden çıkalım. Son düğmesine tıkladıktan sonra verilerimiz C bir hücresine ayrıştırılmış bir şekilde konumlandırılmış oldu. Bir sağa kayarak verilerimize göz atalım. C sütunundan J sütununa kadar seçip herhangi iki sütun arasına iki defa tıklayarak verilerin ilgili sütuna otomatik olarak sığdırılmasını sağlayalım.
Şimdi tam olarak istediğimiz gibi her bir veri farklı bir hücrede konumlanmış oldu. Şimdi bu çalışma kitabını C S V formatından çıkarmak için farklı kaydedelim. Bunu yapmak için dosya sekmesine tıkladıktan sonra farklı kaydet seçeneğini seçiyoruz. Göz at seçeneğini seçiyoruz. Bilgisayarımızda konumlanmasını istediğimiz adresi seçtikten sonra dosyamıza farklı bir isim verelim. Dosyamıza ana alttan tire program ismini verdikten sonra kayıt türünü aşağıdaki oktan değiştirelim ve X L S X formatını seçelim ve kaydet tuşuna tıklayalım. Bu sayede dosyamızı C S V formatında değil de X L S X formatında çalıştırıyor olacağız. Yeni kaydettiğimiz dosyamız ana program X L S X iken eski kalan dosya siparişler C S V dosyasıdır.